E, şey soracağım. E, ben esasında kendim de yapıyorum. O yüzden bunu kendim için de soracağım. <laughs> Şimdi e, aralıklı oruç yapıyorum deyip ben genelde on altıya sekiz yapıyorum. Bazen yirmiye dört de yapıyorum. E, ama işte o hani on altı saat aç kalıyorum. O sekiz saatte de işte bazen gofret de yiyorum. <laughs> Dondurma da yiyorum. O sanki böyle biraz e, bazen diyetten çıkıyor gibi geliyor. Yani bu, bu doğru bir şey mi böyle yapmak, yoksa e, orada da mutlaka böyle bir e, danışanla gidiyor mu olmak gerekiyor esasında?
E, aslında şöyle, bunu diyetisyenle birlikte yaptığınız zaman büyük ihtimalle o işte gofret kaçamakları vesaireler böyle daha çok gözünüze batacaktır. Yani e, orada ben gofret yiyorum, işte çikolata yiyorum, ne olacak şimdi falan diye böyle bir e, küçük kaçamaklar yapmış gibi hissedeceksinizdir. O yüzden daha sağlıklı olan haline yöneltecektir diyetisyenle birlikte çalışmak sizi. Bir de e, ben az önce bunu e, konuşurken şeyi unuttum. Yemeğiyle ilgili mesela işte bu duygusal yeme bozukluğu vesaire türü e, şeyleri olan bireylerde de mesela bu diyet modelinin riski var. Neden? Şimdi gofret deyince aklıma geldi benim de. E, şimdi belli bir saat aralığında aç kalıyorsunuz ve e, o sırada yeme dürtünüzü de kontrol etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani aslında bir bakıma e, kendinizi durdurmanız gerekiyor. Yeme bozukluğu tanısı almış kişiler varsa, yani daha önceden böyle sorunlar yaşamış, işte e, duygusal yeme bozukluğu olabilir, işte binge eating disorder dediğimiz bu e, aşırı tıkınma bozukluğu e, na sahip kişilerde sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü çok uzun süre aç kalıyorsunuz. Haliyle e, şey kan şekeri de düşüyor. Bu sefer kan şekeri düşünce e, bir şeyler yeme isteği, hani daha fazla kalorili şeylere saldırma isteği de olabiliyor.
Hı hı.
O zaman işte o diyetten çıkıyor.
Hı hı.
Yani aslında ulaşmaya çalıştığımız şey burada bizim e, kaloriyi düşürmek. Yani bu e, diyet modelinde sağlamaya çalıştığımız şey daha çok e, işte belli bir e, kalori üzerinden gitmektense, ki bunu da ayarlaması yapılıyor tabii ki, ama e, burada aslında alımı azaltmaya çalışmak, yani bunun kolaylığını sağlamaya çalışmak birazcık daha.
Hı hı. Anladım.